Bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyi. Yorgun.
Ben bugün sizin nasıl hissettiğinizi merak ediyorum. Elimde gördüğünüz yüz ifadelerinden ve bu çubukla nasıl hissediyorsanız kendinizi ona bırakmanızı istiyorum. Tek tek. Mutlu. Neden şaşkın hissediyorsun?
Şaşırdım şu an.
Üzgün mü? Neden?
Quiz var çünkü.
Geçmiş olsun.
Yemek ye.
Kızgın mı? Neden?
Çünkü çok dersim var. Görebilir miyim?
Şu.
Mutlu hissediyorum hocam.
Mutlu hissediyorsun. Tamam. Evet çocuklar. Şimdi size birkaç soru sormak istiyorum. Bugün mesela aileniz ve arkadaşlarınızın yanında kendinizi nasıl hissedersiniz?
Mutlu.
Mutlu. Peki en sevdiğiniz oyuncak çalındığı ya da izinsiz alındığı zaman kendinizi nasıl hissedersiniz?
Kızgın.
Kötü.
Kızgın, üzgün. Peki çok istediğiniz bir şey olduğunda kendinizi nasıl hissedersiniz?
Heyecanlı.
Mutlu.
Hevesli.
Şaşırmış, mutlu. Evet. Tamam, şimdi kısa bir video izleyelim.
Bazen mutlu, bazen umutlu, sinirli ya da endişeli. Bazen üzgün, bazen şaşkın, heyecanlı ya da enerjik. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal. Ne kadar çok duygu var.
Hepsi de çok normal. Ailen ve arkadaşın yanındaysa gülersin ve mutlu hissedersin. Bir dileğinin olmasını istediğinde umutlu hissedebilirsin. Oyuncağın izinsiz alındığında sinirli hissedebilirsin. Görmediğin bir şey gördüğünde şaşırmış hissedebilirsin. Bazen mutlu, bazen umutlu, sinirli ya da endişeli. Bazen üzgün, bazen şaşkın, heyecanlı ya da enerjik. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal. Sevdiğin oyuncağını kaybedersen çok üzgün hissedebilirsin. Okula başladıysan ve ilk gününse endişeli olabilirsin. Ama okula başladıysan ve ilk gününse heyecanlı olabilirsin. Yeterince uyuduysan ve dinlendiysen kıpır kıpır hissedebilirsin. Bazen mutlu, bazen umutlu, sinirli ya da endişeli. Bazen üzgün, bazen şaşkın, heyecanlı ya da enerjik. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal.
Evet çocuklar, şimdi siz mesela mutlu olduğunuz bir anınızı ya da yaşadığınız bir olayı bana anlatabilir misiniz?
Mutlu veya üzgün olduğunuz da olabilir.
Oyun oynarken mutluyum ben. Mutlu oluyorum.
Okula başladığımda arkadaşlarımı görünce çok mutlu olmuştum öğretmene.
Güzel.
Öğretmenim ben alışveriş yapınca çok mutlu oluyorum.
Ben de yemek yiyince mutlu oluyorum.
Peki üzgün olduğunuz?
Ben de merdivende düşünce üzülmüştüm. Bacağım acımıştı.
Geçmiş olsun.
Zinet benim saçımı çekti öğretmenim sabah, ben de o zaman üzüldüm.
Kızdın mı peki?
Çok kızdım.
Dövdü.
Dün aldığım çikolata bugün çok pahalıydı. Üzüldüm.
Öyle mi?
Enflasyon.
Peki çocuklar, şimdi sizinle bir etkinlik yapalım. Oyun oynayalım. Şimdi ben burada bir çark getirdim. Bu çarkın üstünde yüz ifadeleri var. Beraber söyleyelim. Bu hangisi?
Mutlu.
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 Bu. Görüyor musunuz hepiniz?
Endişeli.
Utangaç mı?
Biraz daha utangaç.
Utangaç.
Aa, utangaç.
Utangaç.
Bu peki?
Endişeli.
Endişeli.
Korku.
Endişeli.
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 Şaşkın.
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 Şaşkın. Mutlu.
Mutlu.
Mutlu. Ve tekrar utangaç.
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 Ve kızgın da var hocam.
Ve kızgın.
Ve diğeri ne hocam? Mutsuz mu?
Diğeri ne?
Mutsuz.
Üzgün.
Üzülmüş burada, değil mi?
Üzgün.
Mutsuz yani.
Evet. Ben bu çarkı çevirdiğimde
Durmuyor öğretmen.
duracak. Şaşkın, değil mi?
Evet.
Burada getirdiğim kartlardan şaşkın olanla eşleştirmenizi isteyeceğim. Mesela aynı oluyor bu şekilde.
Nasıl yani hocam?
İşte döndürdüğünüzde durduğu hangisinde duruyorsa, evet, buradan kartlardan onu bulacaksınız.
Ha tamam, oraya geleceğiz. Tamam. Tamam.
Tamam, o zaman sırayla buradan başlayalım.
Ben Evet.
Feyza'cığım.
Ben mi çevireceğim?
Çevir. Daha hızlı çevir.
Hocam ağırlık dengesinden hep şaşkın da olabilir mi?
Endişeli mi?
Yok, hep şaşkına gelmiyor.
Öğretmenim ortasında kaldı.
Endişeliye gelmiş gibi. Bilemedim. Yine çevir.
Ortasında kaldı.
Tekrar çevir. Endişeliye geldi.
Evet.
Tamam, buradan endişeli olanı bulacağız şimdi. Beraber.
Bu mu? Bu da olabilir.
Hayır. Sence hangisi?
Bence bu. Bu buna çok benziyor öğretmenim.
Evet, endişeli.
Evet.
Doğru bildin. Bravo.
Ben
Çevir.
Hangisini bulmalıyız?
Kızgına geldi.
Kızgın. Tamam, kızgın olanı bulalım. Sence hangisi olabilir?
Bunlar sinirli. Ama kızgın.
Evet, aynen.
Ay.
Aferin, doğru.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Berçin.
Üzgün geldi öğretmenim.
Tamam, şimdi üzgünü bulalım beraber. Sence bu üzgün mü?
Hayır, o mutlu.
Evet.
O benim. Ama şimdi o ben değilim. Ben buyum.
Buyum. Tamam. Mutlu.
Evet öğretmenim.
Tamam, mutluyu bulalım.
İşte burada.
Aa, direkt. Evet. Aferin. Sıra kim gelmek ister? Gel. Yine endişeli. Dengeyi.
Çevirince biri durdursun da öyle daha iyi olur.
Evet.
Kafaya çıkmasın.
O zaman bu mutlu değil mi?
Evet.
Evet. O zaman o doğru. Tebrik ederim.
Evet.
İlayda. İlayda arkadaşımız.
Mutlu geldi.
Tamam, mutluyu bulalım beraber.
Bulalım.
Sence bu mutlu mu?
Hayır. Bu mutlu öğretmenim.
O mutlu. Evet, o mutlu. Hangisini söylemiştim ben?
Yeşilli.
Mutlu gelmişti.
Ha evet, o mutlu, doğru.
Ha, mutlu. Evet, yeşilli.
Tamam. Teşekkürler.
Değil mi?
Gel.
Üzgün öğretmenim.
Üzgün. Bu üzgün mü sence?
Hayır,
Bu kartlardan hangisi üzgün?
Bu.
Evet, o üzgün. Teşekkür ederim. Sıra kim gelmek ister? Ceyda.
Şaşkın. Şaşkın. O zaman bu kartlardan şaşkın olanı bulalım. Evet, bunlar değil. Bu da değil. Evet, o şaşkın. Başka gelmek ister. Kim gelmek ister? Gelin. Yine şaşkın. Direkt şaşkın. Tekrar çevir istersen. Mutlu. Sence mutlu mu?
Hayır.
Hayır. Hayır değil.
Peki bu?
Ama ikisi de mutlu öğretmenim.
Evet, mutlu.
Biri çok mutlu, biri normal.
Evet. Olur, çekebilirsin. Yine mutlu. Mutlu. Evet. Teşekkürler. Evet çocuk.
İlayda ben değil.
Pardon.
Sakin.
Yok sayılır.
Üzgün.
Hayır, utangaç.
Utangaç.
Evet.
Heyecanlandım öğretmenim.
Tamam.
Ne kadar duygusal bir öğretmen.
Bu.
Evet, utangaç.
Teşekkür ederim.
Evet çocuklar, bugün hangi konuyu öğrendik?
Duygular.
Duygularımız. Peki, burada beraber tekrar edelim. Bu hangi duygumuz?
Utangaç.
Utangaç. Peki bu?
Mutlu.
Bu?
Şaşkın.
Şaşırmış.
Endişeli.
Endişeli.
Üzgün.
Ve Kızgın.
Kızgın. Utangaç.
Utangaç ve mutlu.
Yeter.
Değil mi çocuklar?
Evet.
Aferin hepinize.
Öğretmenim, bir şey sormak istiyorum. O kartlar arasında yeşil bir şey vardı. Yeşil bir yüz. O neydi?
Ay, göstereyim. Bunu söylüyorsun.
Evet.
Bu da tiksinti, hastalanmış yani.
Hastalanmış mı?
Öğretmenim daha çok kusuyor gibi.
Midesi bulanmış bence.
Evet, öyle bir duygumuz.
Ama onu öğrenmedik öğretmenim.
Mesela karnınız ağrıdığında, mideniz bulandığında kusasınız gelir. İşte bu öyle bir duygu.
Yani hasta duygusu.
Tiksinti aslında.